Sus pus oldu sazendeler bu gece. Hazırlan fırtına kopmak üzere. Kalbime türemiş kuşlar uçuştu. Cam kırığı gibi doldun içime. Eski bir madende göçük gibiyim. Toprağın altında kalabilirim. Kim vurduya gitmesin aşkıma ses ver. Uçarım değilim, kadir bilirim. Kim vurduya gitmesin aşkıma ses ver. Uçarım değilim, kadir bilirim. Yaban inciri yalı çapkınım, örtbas etme aşkını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana kollarını. Yaban inciri yalı çapkınım, örtbas etme aşkını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana kollarını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana kollarını. Sanıyorum bana bir çiçek verecek değerli başkan arkadaşımız. Eğer buradaysa ve beni duyuyorsa şarkının hemen sonunda kendisini sahneye davet ediyorum. Siz sevgili dostların da alkışlarıyla. Sus pus oldu sazendeler bu gece. Hazırlan fırtına tutmak üzere. Kalbime türemiş kuşlar uçuştu. Cam kırığı gibi doldun içime. Eski bir madende göçük gibiyim. Toprağın altında kalabilirim. Kim vurduya gitmesin aşkıma ses ver. Uçarım değilim, kadir bilirim. Kim vurduya gitmesin aşkıma ses ver. Uçarım değilim, kadir bilirim.
Yaban inciri yalı çapkınım, örtbas etme aşkını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana kollarını. Yaban inciri yalı çapkınım, örtbas etme aşkını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana kollarını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana kollarını. Çoban aldatan çit sarmaşığım, sar bana, sar ona. Kollar aşkla, dostlukla sımsıkı sizlere sarılsın arkadaşlar. Kollarını.
Hopa Belediyesi adına el emeği olarak hazırlanan Hopa bebeğini hediye etmek üzere usta öğretici Derya Temel'i sahneye davet ediyoruz.
Şimdi bir şey söyleyeyim de gülelim. Gel lütfen yanıma. Az önce ben daha sahneye gelmeden önce <laughs> birisi bana gel dedi ki sana bir bebek vermek istiyorlar dedi. Ulan acaba taciz mi ediliyorum diye düşündüm önce. Şimdi anladım ki Hopa bebeği hediye edecekmiş bana. Süper. Abi bak şimdi önce bana dönük olacak. Sürprize baksanıza, ben hayatımda aldığım en güzel hediyelerden birini alıyorum Hopa'dan. Haydi gel de şimdi burada fahri üye olma yani. Enenenen. Hazır mısınız? Hopalı emekçi kadınlar adına nasıl küçük Suavi? Şimdi o söylüyor. Yaban inciri yalı çap. Süper ya. Elinde mikrofon da var, görüyor musunuz ayrıntıları? Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Sağ olun. Buyurun efendim, mikrofon sizin.
Ben bu el emeği göz nuru bebeğimi bütün emekçi, Hopalı kadınlar adına yine hediye etmek istiyorum.
Evet, biz de Tertip Komitesi adına Hopa Belediye Başkanı Utku Cihan'a çok teşekkür ediyoruz. Katkılarından, desteklerinden ötürü.
Ya çok, gerçekten çok sevdim. Olağanüstü. Yani ben bundan sonra böyle bir lacivert, böyle bir mavi tonlarla çıkacağım sahneye. İçinde de böyle beyaz bir insan. He? Bir sonraki Hopa'ya gelişimde ömrümüz olursa böyle geleyim he. Vallahi. <laughs> Vay be, çok güzel. Hopalı kadınlar, emeklerinize sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. Hadi beraber söyleyelim yine. Sonra tempoyu yükselteceğiz biraz.